Arkadaşlar merhaba. Bugün Türkiye'nin altın madenlerine bakacağız. Ne kadar altın çıkarıyorlar? E, madenler hangi bölgede, hangi şehirlerimizde ona bakacağız. E, ondan önce bir şunlara da göz atabiliriz. Altın yer kabuğunda e, en az bulunan elementlerden birisidir. Yok olmaz, bozulmaz, e, korozyona dayanıklıdır. Dünyanın her yerinde para yerine geçer. Önemli bir yatırım ve değişim aracıdır. Altın yeryüzünde bilinen en iyi iletkenlerdendir. İkincisi arkadaşlar, ülkemizde e, Anadolu altın üretimine ev sahipliği yapmıştır. Dünyada ilk ayarlı altın para Lidyalılar döneminde yedinci yüzyılda bu topraklarda Manis, Manisa, Salihli, Sart'ta, bugünkü Sart çayında çıkarılan altınlarla basılmıştır. Böylelikle mal değiş tokuşu, e, yürütülen ticaret para e, altınla yapılmaya başlamıştır Anadolu topraklarında. E, bir de arkadaşlar Anadolu hangi ilimize giderseniz e, gidin, e, müzeleri altın ve gümüşten yapılmış eserlerle doludur. Anadolu madenler açısından zengin bir potansiyele sahip olmasaydı kırk iki uygarlığa ev sahipliği yapmazdı. Bazı ülkeler gibi üç yüz, üç yüz yıllık bir geçmişe değil, binlerce yıllık bir geçmişe sahip bir ülkede yaşadığımızı unutmayalım. İşte burada da arkadaşlar Türkiye'nin altın madenleri. Efem Çukuru altın madeni İzmir, Kışladağ altın madeni Uşak. E, Kışla, Kışladağ altın madeni e, Uşak'ta arkadaşlar. Avrupa'nın e, neredeyse en büyük altın madenlerinden biridir. Yıllık on altı ton altın çıkarmaktadır. Yani Türkiye'nin hemen bütün madenleri kadar e, altın çıkarmaktadır Uşak'taki. Çukuralan e, altın madeni İzmir'de arkadaşlar. Kaymaz altın madeni Sivrihisar'da. Lapseki altın madeni Çanakkale'de. E, yine Çöpler altın madeni Erzincan'da. E, Kızıltepe altın madeni Sındırgı'da. Ovacık altın madeni Bergama'da arkadaşlar. Mastra altın madeni Gümüşhane'de. Himmetdede altın madeni Kayseri'de. Ülkemizin birçok ilinde altın madenleri bulunmaktadır. Yine bir diğer madenlerimiz Tepeköy altın madeni Niğde'de. Bakırtepe altın madeni Sivas'ta. Burada da Efem Çukuru'ndan bazı görüntüler arkadaşlar.
Efendim, Efem Çukuru'ndaki maden de Türkiye'nin yani Uşak'taki madenden biraz daha küçüğü. O da büyük bir maden arkadaşlar. Ee, Bergama, yani Uşak, İzmir, Bergama Türkiye'nin en büyük altın madenleri buralarda bulunuyor. Şunu da şey olsun diye attım arkadaşlar. Yani şu solda gördüğünüz küçücük bir kiloluk altın arkadaşlar. Altın ağır bir element olduğu için küçücük boyutlardan büyük kilolar çıkabiliyor. Yani şöyle düşünün, altın sudan on dokuz kat daha ağır. bir litrelik e, dolu su yani bir kilo geliyorsa altın on dokuz kilo geliyordur. Yani siz hayal edin artık. Bize destek vermek için e, abone olmayı unutmayın. Yani merak ettikleriniz de varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Altın güzel bir şey. Altın avcılığı güzel bir şey. Eğer bu işe hevesiniz varsa size önerim kesinlikle başlayın. Altın avcılığına başlayın. Altın demek hem doğada gezmek demek hem de altın toplamak demek. Altın avcılığı. Yani eğer bu işe birazcık hevesiniz varsa başlayın derim. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.